Güvenlik güçleriyle girdikleri çatışmada ölen PKK'lı 4 teröristin Siirt Nüfus Müdürlüğü'nde kütükten düşürülürken şehit diye yazıldığı ortaya çıktı. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan MHP Merkez İlçe Başkanı Arif Ekici, hain teröristler devlet kadrosuna sızmış diyerek sözlerine şöyle devam etti.
Efendim malumunuz Türkiye'de AKP iktidarından sonra her şey meşrulaştı. Bu adamlar geldiği günden beri Kürt sorunu var diyerek Kürt kardeşlerimizi Lozan'da tescillediğimiz aslen Türk olan insanlarımızı ötekileştirdi. Hal böyle olunca da haliyle bu hükümetin durumu buna müsait. Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç geçen günlerde çıktı işte dün. Ben de teröristler gibi dağa çıkardım gibi onları meşrulaştırmaya, terörü meşrulaştırmaya, dolayısıyla gelecekte terör örgütü doğrultusunda bunlar sürekli politika ürettiği için AKP hükümeti, milletimizin de basın ve yayın yoluyla şu anda sinir uçları alınmış, sosyal psikolojide buna beyin yıkama derler. Şehit haberler olduğu zaman eskiden millete bayakta olurdu. Maalesef son zamanlarda gördüğünüz gibi güncel bir olay gibi görülüyor. İşte normal bu yani, ben PKK'nın demek ki devletin her türlü kurumuna, birimine PKK sızmış durumda AKP hükümeti dolayısıyla. Ve tek çare AKP'den kurtulmak. Kurtulmazsak teröristler böyle şehit olarak resmi evraklara dahi geçti. İşte şu anda da malumunuz resmi dilde savunma, arkasından resmi dilde eğitim derken aynı Özal'ın Kuzey Irak'ta yaptığını Türkiye'nin güneyinde ve Suriye'de de bunlar yapacak gibi görülüyor. Bir an önce Yüce Türk milleti olarak bunları uyarın. Oy veren milliyetçi, bayrak bir, vatan bir, devlet bir, millet bir diyen vatandaşlarımız, bunlara oy veren, bunların içinde olanlar lütfen uyarsınlar. Gerçekten Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve hükümeti millet olarak çok kötü bir yola girdik. Çok sıkıntılıyız. Her konuda, ekonomik açıdan, siyasi açıdan, anarşi konusunda demek ki PKK devletin her kurumlarına sızdı. Teröristi şehit gösteriyor. Afyon'da şehit düşen patlamadaki askerlerimiz halen tartışılıyor, şehit mi şehit değil mi derken. Başbakan yardımcısıyla, diğer hükümetin organlarıyla maalesef PKK meşrulaştırıyor. Dolayısıyla sonunda artık ava mı gidecekler, başka türlü hareketler mi yapacaklar? Benim ricam Yüce Türk milleti olarak bunları uyarsınlar, uymuyorlarsa Milliyetçi Hareket Partisi olarak Allah bir, vatan bir, bayrak bir, millet bir, dilimiz dinimiz bir diyoruz. Bu üniter yapımızı böldürmeyeceğiz diyoruz. Neye mal olursa olsun sonuna kadar da biz dün böyleydik, yarın da böyle olacağız, gelecek günde de böyle olacağız.